Avrupa'nın birçok ülkesinden, devletinden daha büyük bir ekonomiye sahip.
Allah'ın suyu dediğiniz su için biz devlete 3 milyar lira elektrik faturası ödüyoruz. Allah'ın suyu dediğiniz suyu temizlemek için bunların ihmal ettiği müsilaj meselesinden dolayı 1 milyar euroluk yatırım yapmak zorunda. 1 milyar euro. Yani ne demek biliyor musunuz 1 milyar euro? Fazla değil. 9 ay önce 8 milyar Türk lirasıydı. Şu an 16 milyar. Belki de yanlış söyledim. 16 milyar Türk lirası. Neredeyse iki kat.
Durdurduk. Çok projeyi böyle durdurduk aslında ve arkadaşlarıma araştırma yapıyoruz. Birçok projeyi yapıyoruz. Buna da yaptık. Gerek yok böyle bir yatırıma. Yani böyle bir arıtma tesisine gerek yok. Yani ne yazık ki yok. 1,5 milyar.
Organize işler bunlar. Başım
Ama birçok ülkede gelenektir. Aslında bir apartman kendi kaldırımını kendi temizler. Bir dükkan kendi dükkanının önündeki kaldırımını temizler. Yoksa her kaldırıma bir ilçe belediyesi eleman tahsis etse on binlerce eleman yetmez. Bu konuda da dayanışmayı özellikle bütün vatandaşlarımızdan istirham ediyoruz.
Doldurulacak bunlar. Neden? İptal oluyor. Niçin? Allah Allah, bu kadar çalışma yaptı. Neden iptal olunuyor?